İştimalus samma ev lefful cismi fil hiram ve nahvihi. Biri de mekruhlardan biri de iştimalus samma, yani kişinin <clears throat> eli kolu dışarıda olmayacak şekilde tamamen kendisini böyle sarması, o elbiseye sarmasıdır. Kapatıyor, eli de içeridedir. Bu şekilde cesedini böyle şeylerle kapayıp dürmesi, bu da mekruh. Bu namaz dışında da bununla ilgili kerahet vardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yapmayın dedi. Ve minhel indiracu fissevb <clears throat> kel hiram ve nahvihi bihaysu la yed'u menfezen yahrucu minhu yuhricu minhu yedeyhi <clears throat> ve yu'abbiru fukaha an zalike biştimali samma. Mekruhlardan birisi de elbisenin içine tamamen kendini sokmak. Öyle ki elini çıkaracağı bir menfez bırakmayacak şekilde. Fukaha buna iştimalu samma diye tabir ediyorlar. Çünkü hadiste böyle diyor. Samma yani sağır demektir. Sağır yani hiçbir delik olmadığı için ona sağır diyorlar. Yani sağır bir şekilde şey yapmak. Deliksiz böyle kendisini kapatmak. Bizim Türkçe'de öyle sobaya da öyle değil mi? Böyle yanmayıp böyle menfez olmayıp şey olmadı mı? Sağır soba derler ya, onunkisi gibi. فَاِنْ لَمْ يَكُنْ لَهُ اِلَّا ثَوْبٌ فَلْيَتَّزِرْ بِهِ. Eğer sadece bir elbisesi varsa kişinin, şimdi olur ki kişinin hiçbir elbisesi yok, sadece bir tane kumaş var. Mecbur avretini örtmek için o kumaşı toplayacak. O zaman dedi onu düğmelesin. Düğmedir, filketedir, böyle bir şeyle iliklesin. وَلَا يَشْتَمِلْ اِشْتِمَالَةَ الْيَهُدِ. Yahudilerin <clears throat> yaptığı şu dolama gibi bu şekilde yapmaması lazım. Ve hâzâ mekruhun indel malikiye vel hanefiye. Maliki ve Hanefi'de mekruhtur bu. Emmel Hanabile ve Şafiiye fazur mezhebehum ta'del hat. Ancak Hanbeli ve Şafiilerin tafsili var. Hanbeliler dedi inne iştimale samal mekruh. O sağır iştimal mekruhtur. Ve huve en yec'ale vasata ridai tahte atıkil eymen. Böyle tarif ediyor bunu. Ridasının yani üste giyilen o şey, üste dolanan bez O bezin ortasını sağ omuzunun altına, sağ omuzunun altına yapar. Ve yec'alu tarafeyhi ala atikihil eyser ve şeyin onun diğer iki tarafını da sol kolunun üzerinden geçiriyor. Min gayri en yekuna tahdehu sevbun aher, altında başka bir bez olmadan bu şekil olursa bu mekruhtur. Ve illa lem yukreh. Aksi takdirde mekruh değildir diyor. Şafii ise lem yezkur iştimale sama fi mekruhat salat. Onlar bunu namazın mekruhunda saymadılar. <clears throat> Şimdi namaz haricinde de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunlardan nehyetti. Bunlar tabi bu nehi tenzihi kerahettir. Namaz dışında da namazda biraz daha şey yani yine tenzihidir de namazdaki şey kerahati. Namaz dışında şimdi ibadette de değilsin. Ancak orada Müslümana zarar verdiği içindir. Şimdi adam oturduğu yerde kendisini böyle tamamen sağır bir şekilde doluyor. Birden bir yırtıcı hayvan gelse veyahut da şey bir zehirli bir hayvan mesela kaçacak veya düşman geldi veya böyle bir şey değdi, şey oldu. Yani patates çuvalı gibi yığılır, kendini koruyamaz ki. Eli kolu her tarafı şeydir. Bağlıdır. Anlatabildim mi? Bundan dolayı şey yaptı. Allah Resulü nehyetti. Tabi nehyin o bu Yahudilerin bir dolanma tarzına da benzemesi durumu var. Bu da bir başka cihettir. Talil ederken değişik cihetlerle fukaha talil ediyor. Bunun hasılı şeyde namazdayken bu şekilde yapılmaması lazım.